Evet, haftanın başından herkese merhaba. Bugün de e, öğle yemeğinde mantı yedik. E, Kore'de tercih edilen yemeklerden bir tanesi. E, şöyle hazır, hazır yiyeceklerden bir tanesi e, mantı. E, C J firması Kore'de çok büyük şirketlerden bir tanesi. Bibigo da onun altında olan yemek üzerine e, faaliyete girmiş şirketlerden bir tanesi. Bundan önce vejeteryansız böyle hazır yemekler sunuyormuş. Hatta yurt dışına da e, sunuyordu. Şimdi yeni çıkmış vejeteryanlar için de e, mantı yapmışlar. Bugün de Hejin'in sayesinde e, vejeteryan e, mantı denedim. Türkiye'de denemiştim ama bu tabii ki de e, Kore'deki yemekler biliyorsunuz bizim damak zevkimizden çok farklı. E, bugün onu denedim. E, Hejin'in sayesinde buradan da ona teşekkür edelim. Şöyle ambalajını da göstermiş olayım. E, Hejin içinde ne var bu mantının?
İçinde bu neydi?
Göbek.
Göbek, taze soğan, soğan var.
Hı hı.
Bir de
Hemen şöyle bakalım.
ım, tofu var.
Hı hı.
Ondan sonra sarımsak falan bir şey.
Tamam.
Hmm.
Zaten e, siz mantıyı tattığınız zaman e, içinden alabiliyorsunuz o tatları. Hani soğanın tadı, sarımsakın tadı e, damağınıza ulaşıyor.
Hmm.
Ve bunu soya sosu ve sirkeyle birlikte tadıyoruz, değil mi?
Evet. Şey tuz biber de koyuyoruz da.
Hı hı.
Bugün koymadım.
Hı hı.
Çünkü Özlem şey <laughs> çok azlar yiyemiyor için ben koymadım. Aa, mantı tadı güzel. Şey gibi. Ben genelde Bibigo'nun mantıları çok seviyorum da içeride etler var. Ama bu yok ama ama çok fark etmiyorum.
Hı hı. Tamam.
Hmm.
Yani sen de ilk defa benimle birlikte vejetaryen mantı denemiş oldun, değil mi?
Evet. Hmm.
Evet. Yerken zaten dedi Hecin, hiç et gibi yani hiç farkı yok. Ee, sizin de bilginiz olsun. Yemek isteyenler vejetaryen mantının tadına bakabilirler.